Merhaba arkadaşlar. Biz kocaman bir dağın tepesinden çok güzel bir manzaraya doğru bakıyoruz. Aşağıda çok büyük bir deniz var. Karadeniz'i komple buradan izleyeceğiz. Fatih Selim denize taş atmaya başladı. Buranın keyfi bambaşka. Bakar mısınız şu güzelliğe? Tepeden denizi görüyoruz. Hava mis gibi. Ne kadar güzel. Sadece çayımız eksik. Keşke burada bir de çayımız olsaydı. Ben de şöyle aşağıya yavaş yavaş iniyorum. Acaba inebilir miyim? Beni tutmanız lazım.
İnebilirsin bak şimdi Fatih Selim'e nasıl iniyoruz annesi?
Yuvarlanacağım aşağı diye korkuyorum.
Elini ver Fatih Selim. Tut babacığım.
Gelin bakalım şu aşağıya bakalım. Uçurum var mı aşağıda?
Elimden tutman lazım. Elimden tutman lazım.
Şu karşıda bakın. Tam şurada denize girmek yazın ne kadar keyifli olurdu. Buradaki uçurumdan aşağıya doğru bakmaya gidiyoruz. Çok yüksek bir tepedeyiz.
Aa, Fatih Selim.
Ben buradan yavaş yavaş iniyorum. Takılmamam lazım. Düşmemek için dikkatli inmem gerekiyor.
Fatih Selim. Ben de
Aşağıda ne var? Kaya mı var?
evet.
Bakayım.
Taş atacağız şimdi denize annesi. Bak ben atıyorum şimdi.
Oo, çok güzel. Şuranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Kayalar varmış aşağıda. Uçurum yokmuş. Ben direkt yukarıdan baktığımda aşağısı bomboş gibi <laughs> gelmişti bana.
Gel gel taş al.
Neyse buradan aşağıya doğru yuvarlansak da direkt denize uçmuyoruz. Şöyle manzarayı tekrar size göstereyim.
Bak annesi taş atıyor Fatih Selim şimdi. At bakalım babacığım.
Oo, çok güzel.
Aferin sana. Ben de atıyorum.
Hırçın Karadeniz.
Burası Karadeniz evet. Babacığım bak köpükleri görüyor musun? Denizin üzerine köpükler var. Gel seni bu kayanın üzerine bindireyim gel.
Köpükler dalgalardan sebep mi oluşmuş?
Evet gel bak bu kayanın üzerine bindireyim seni.
Oo, çok güzel bir yere geldik.
Çık bakalım kaya.
Burası mükemmel.
Bak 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 benim oğlum kocaman oldu şimdi. Kocaman oldu benim oğlum. Aferin sana.
Çocukların tabii ki en sevdiği aktivite deniz gördüklerinde hemen taş atmak.
Taş atmak.
Evet.
Bak burada var taş var.
Taş atmayı hiçbir zaman ihmal etmiyoruz.
Bir sürü taş var.
Gittiğimiz her yerde göl olur, deniz olur, hiç fark etmez. Taşları mutlaka atarız.
Al bir tane daha. Al.
Burası zaten çok kayalık bir yer. Fatih Selim, burada yaşamak ister miydin anneciğim?
Hayır.
Neden?
Çünkü hep, hep burada yüzemeyiz.
Burada yüzülmez ki annesi.
Burada yüzemeyiz diye mi?
Doğru.
Burası biraz uzak değil mi anneciğim?
Evet.
Sadece gezmek için gelelim.
Evet.
Ama manzara çok güzel. Bak burada plaj var annesi.
Manzara çok iç açıcı. Gerçekten harika bir yer. Temiz hava.
Ama Fatih Selim burada plaj var oğlum.
Rahatladık bugün. Resmen içimiz ferahladı.
Burada denize girebiliriz. Bak burada plaj var.
Yazın burası çok kalabalık oluyordur tabii ki. Şimdi tırmanma zamanı. Buradan tepeye doğru tırmanacağız. <laughs> İnmesi kolaydı ama yukarı doğru çıkması biraz zorluyor. Buradan çıkacağım yavaş yavaş. Dere tepe çıkıyoruz işte.
Hadi Fatih Selim yarış yapalım.
Oo, sen hızlandın. Ben gelene kadar çıktılar bile.
Ben geçeceğim Fatih Selim annesi. Geçiyorum seni Fatih Selim. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım. Ben kazanacağım.
Sandalyelerimizi de getirdik, buraya koyduk.
Yenemezsin sen beni.
Oh mis.
Sandalyeyi ben kaptım.
Benim de sandalyem var.
Sandalye benim.
Sandalye benim.
Bir kişiye sandalyemiz yok, kim kaparsa artık.
Sandalye benim.
<laughs> Birinin sandalyesi yok maalesef.
Ay. Yoruldum Fatih Selim.
Anneannenin sandalyesi mi yok, Fatih Selim'in sandalyesi mi yok, benim mi sandalyem yok?
Anneannesi dışarıda olduğu için anneannesinin yok şu anda.
<laughs> Anneannen zaten gezintiye çıkmış. Gel biz burada oturalım anneciğim. Çok yorulduk. Tırmanışa geçtiğimizde çok yorulduk.
Nasıl, beğendiniz mi oraları?
Bayıldık, bayıldık. Harikaymış burası.
Çok güzelmiş oralar.
Çok güzel. Böyle tepeden de böyle. Size çok daha güzel bir yerden manzara çekiyorum. Burası gerçekten müthiş görünüyor. Dalgalar böyle hırçınlığını gösteriyor. Taşlara küt küt diye vuruyor bakın. Sular havalara doğru zıplıyor. Havanın çok güzel olmasına rağmen bu dalga var. Kışın burada çok rüzgarda, fırtınada nasıl bir dalga olacağını tahmin edemiyorum. Wow.
Baba.
Çok güzel. Harika bir yer.